Ben İpek.
Ben Seyda.
Burada ilişkiler, gündelik saçmalıklar ve insanların bitmek bilmeyen tuhaflıkları üzerine bol bol konuşuyoruz.
Doğrusu yanlışı yok. Biz ne düşünüyorsak onu söylüyoruz.
<laughs> Filtre mi?
Filtre yok. Çünkü biz söyledik gitti.
Söyledik gitti.
Burada tartışmak istediğim bir diğer konu da yine ofisten bir kız arkadaşım bana videolarımızı yayınladıktan sonra, bu arada sizden de artık hikayelerinizi duymayı çok istiyoruz.
Aa. Hı hı. Hı hı.
<laughs> Lütfen sosyal medyadan yazın, mail adresimize yazın, gönderin.
Evet.
Yani ne istiyorsanız konuşacağız, tartışacağız burada.
Evet.
Çok da heyecanlıyız bunu yapmak için. Bana arkadaşım anlattı.
Ay süper. Hadi bakalım.
Bu haftaki podcastinizde tartışın diye.
Tamam, süper.
Şimdi geliyor. Sana soracağım birkaç tane soru var.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi şu dilleri değiştirsem mi acaba ya? Tamam, değiştiriyorum. <laughs>
Tamam. Burayı da kesmeyelim.
Kesmeyelim, tamam, bu da kalsın.
Evet.
Değiştiriyorum. Şimdi hikaye şöyle.
Tamam.
Benim arkadaşım Bulgar.
Hı hı.
Erkek arkadaşı da yine Bulgar.
Tamam.
Ama Bulgar Türk'ü böyle. Yani nasıl diyeyim?
Hem Türkçe hem Bulgarca mı biliyor?
Hem Türkçe hem Bulgarca biliyor.
Kız?
Aynı zaman kız sadece Bulgar.
Tamam.
Sadece Bulgarca biliyor.
Tamam.
Aynı zamanda da bu çocuk zamanında orada Rus okulunda okuduğu için Rusça da biliyor.
Çocuk yani Bulgarca, Türkçe, Rusça biliyor.
Yani çocuğun aslında Türkçe bilmesinin bir anlamı yok.
Maşallah. Ha,
<laughs> Yani evet, onu söylemiş oldum sadece. <laughs> Aynen.
<laughs> ben oraya çok odaklandım. <laughs> En gereksiz bilgiyi alın.
Neyse.
<laughs> Yani Türkçe biliyor diyorsun, öyle mi?
Ama Türkçe de biliyor. Ya Türk aslında çocuk bu arada kısacası.
Tamam. Tamam.
Oradan da şuna bağlayacağım çünkü.
Tamam.
Şimdi sonra burada Dublin'de bir tane pub'da çalışıyorlar ikisi birlikte.
İkisi de aynı pub'da. Tamam.
İlk başta pub'da çalışırken arkadaş oluyorlar. İkisi de aynı pub'da çalışırken sonra da bu zaten sevgililiğe doğru evriliyor.
Hı hı. Tamam.
Tam bu daha ilişkinin adının konulmadığı zamanlarda da bir tane kız var.
Hı hı.
Dediğim gibi kızın Rusçası yok.
Hı hı.
Çocuğun Rusçası var.
Tamam.
Ve Türk erkeklerindeki böyle Slav ırklarına <laughs> düşkünlüğü biliyorsun. Bir tane Rus kız gelip gidip bu çocuğa ilgi gösteriyor, konuşmak istiyor.
Hmm.
Ve tabii ki doğal olarak bunlar Rusça dilinde oluyor. Kızın Rusçası yok.
Aa bir dakika.
Evet.
Şimdi biz couple'ız diyelim ki.
Evet.
Ben senin dilinin bir tanesini bilmiyorum ve siz o bilmediğim dilde konuşuyorsunuz.
Evet. Evet. Aynen öyle.
Ve kız da flörtleşiyor. Bu çok bariz flört mü yoksa biraz kıskançlıktan mı ben flört anlıyorum?
Ya ne konuşuyorsa konuşsun bana göre flörtür, ben anlamıyorum. Ben çıldırırım.
Kadın erkek konuştuğu an flört. <laughs> Ne oldu hiç fark etmez.
Abi ben gerçekten zaten Slav ırkına ekstra kıskanıyorum. Çünkü ben onları gerçekten ben de çok güzel buluyorum. Yani hiçbir şey söyleyemeyeceğim maşallah.
Evet.
Geliyor bir tane, tamam kendinden düşün.
Tamam.
İşte Uğur'un Rusçası da var, senin yok.
Tamam.
Bir tane kız geliyor. Hani privet falan filan ama sonrasında da gülüşerek konuşuyorlar.
Evet.
Hani şey de olabilir bu. Bu akşam ne yapıyorsun? Ya ne yapayım, yorgunum zaten, eve gidip uyuyacağım da diyor olabilir ama sen bilmiyorsun o sırada sonuçta onu.
Hı. O bilinmezlik önemli zaten orada.
Evet ve o sırada daha ismi konulmamış bir ilişkin var.
Evet.
Gidip işte sevgiline de böyle çok fazla ne konuştunuz ne ettiniz diye bir şey soramıyorsun sevdiğin kişiye.
Ay, çok sancılı.
Çok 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 sancılı.
Evet.
Ondan sonra işte bu böyle bir süre devam ediyor, devam ediyor, devam ediyor.
Uzun da sürüyor o muhabbet. Ay inanmıyorum.
Evet böyle yani her gün kız uğruyormuş.
<gasps>
Her gün kız uğruyor.
Ay her an flört ona kayıp onunla da bir ilişki olabilir diyebilir.
Olabilir.
Biz yerine al sevgilim geldi de diyebilir yani.
Evet diyebilir yani.
Çok arada bir nokta eğer ilişki yoksa.
Hatta dükkandaki diğer çalışanlar da böyle dalga geçiyorlar artık.
Evet.
Abi seninki geldi falan filan diye.
Ve hala Rusça konuşmaya devam ediyor.
Ve Rusça konuşmaya hala devam ediyor. Sonra hatta söylediğine göre bir gün kıza diyor ki arkadaşıma gidip diyor ki merak etme ben o Rus kıza işte birlikte tatile gitmeye karar veriyorlar. Artık biraz daha ilişki ciddileşiyor. Birlikte ona tatile gideceğimizi söyledim. Bundan sonra diyor hani daha mesafeli olacak aramızdaki ilişki vesaire diyor. Abi mesafeli olacak deme mesela, İngilizce konuş ya da artık bilmiyorum.
Yani evet.
Bulgarca konuş yani, o da biliyorsa Bulgarca ama ya ben şeyi kaldıramazdım.
Evet.
Benim sevgilim ya da işte sevdiğim çocuk başka bir dil bilecek benim bilmediğim ve çok güzel bir kız gelecek, onunla birlikte konuşacaklar gözümün önünde ve düzenli önünde.
Ve düzenli olarak bir kere değil iki kere değil yani.
Ve dükkandakiler bile bunun farkında ve dalga geçiyorlar artık seninle falan filan.
Bayağı flört yani.
Evet bayağı flört. Bayağı.
Benim yanımda başkasıyla flört ediyor. Sadece bilmediğim bir dil olduğu için dil bariyerinden bir şey diyemiyorum.
Evet. Ben bir gecede falan Rusçayı öğrenirdim. Ha, böyle bir şey yaşasam yemin ederim sana bir gecede Rusçayı öğrenirim.
<laughs> Şey, uyurken Rusça öğren. YouTube kanalını aç, <chuckles> uykuya yat.
Valla ben yani bir şekilde bilmiyorum, Google Translate açıp belki yanına gidip konuşmaları falan tercüme etmeye çalışırdım.
Hı. Evet.
Ya dayanamazdım böyle bir şeye.
Ya da ses kaydını açıp masaya bırakıp sonra Rusça bir tercümana gidip gerçekten.
Evet. Böyle işte sonra bunlar tatile gidecekleri zaman arkadaşları da diyor ki abi bak işte siz şimdi tatile gidiyorsunuz. Büyük ihtimalle diyor kız gelmeyecek diyor sen yokken.
Hmm.
Ve abi kız gerçekten de onlar yokken hiç gelmiyor dükkana.
<gasps> Ama artık yani bu kadar alenen flört ettiğini çocuğun anlaması lazım.
Evet.
Zaten şakaları yapılıyor.
Kesinlikle.
Yani anlamasa bile hani bu kadar dile düşmüş kız rahatsız olabilir. Hani bak flörtün rahatsız olabilir.
Evet.
Biraz mesafe koyabilirsin. Ya da gerçekten İngilizce konuş, kız da anlasın, kız da rahat etsin. Madem arkadaşça konuşuyorsunuz, kız İngilizce de bilmiyorsa dönsün ülkesine yani.
Kesinlikle.
Hani mutlaka biliyordur kız.
Gerçekten.
İnanamıyorum.
Yani çok zor bir durum ama neyse bu hikaye, bu ilişki, yani bu böyle flört aşamasındaki ilişkinin bir an önce sevgililiğe dönmesine sebep olmuş.
Çok sinir bozucu. Evet.
Hani birazcık böyle açılmışlar birbirlerine hani o kız yüzünden.
Hmm. Okey. Hmm.
İlişkiyi hızlandırmış ve güzel bir şeye sebep olmuş. Ama ben çok, yani bu hikayeyi dinlerken sinirlerime hakim olamadım açıkçası.
Ama evet.
<laughs>
Gerçekten beyninden o dili sildirme teknolojisi geldiği an <laughs> o dili direkt sildiririm beyninden yani.
Evet, kesinlikle. Kesinlikle ben de yani asla benim yanımda konuşturtmam.
Gerçekten çok sinir bozucu.
<laughs> Benim olmadığım ortamda da konuşturtmam hatta.
Peki BİM'den Hakmar'a geçebilir mi senle? <laughs>
<laughs> Ya umarım bu videoyu paylaştığımızda çok geç olmaz ama.
Umarım bilirsiniz, umarım Twitter'da böyle bir muhabbet vardı, bilenler evet şey olsun.
Koyarız belki hatta şeyini.
Evet.
<laughs> Screenshot'ını koyarız, görürler.
<laughs> İnanamıyorum.
Valla BİM'den Hakmar'a da geçerken arası sevinirim ya. Mutlu.
Evet. Hiçbir kadınla konuşmasın. Ama yok, gerçekten saygısızlık.
Aynen.
Yani bu sadece mesela biz ikimiz şu an ben farklı bir dil biliyor olsam ve ortamda üçüncüyle o dili konuşsam, seni dışarıda bıraksam arkadaşa da saygısızlık değil ki flört yani hani.
Evet. Evet. Kesinlikle.
Hiç hoş bir şey değil. Hani özellikle şey çok sinir oluyorum. Eğer örneğin işte belli bir ırktan kalabalıksan ve belli bir ırk çoğunluktaysa bazen bu kendi dillerine geçiyor ya.
Evet.
Gerçi bazen biz de öyle yapıyoruz ama bu diğer taraf biraz şey oluyor.
Evet. Kesinlikle ya.
Kötü kalıyor yani. Bilmiyorum, o yüzden çok hoşuma gitmiyor.
Evet, ben de elimden geldiği kadar kesinlikle ben de ona çok dikkat etmeye çalışıyorum.
Bir de flörte tahmin edemiyorum yani.
Çünkü bu sefer senin hakkında kötü bir şey söylediğimi zannedebilirler. Hani bazen bir kelime bile işte bir Türk'le karşılaşıyorum. Yanımda Türk olmayan arkadaşlarım var. O bana işte hani ne haber görüş nasılsın falan dediğinde bile ben ona İngilizce cevap veriyorum ki yanımdakiler yanlış anlamasın diye yani.
Kesinlikle. Evet. En azından nasıl olduğumu sordum. Ha, sordu hani şey yapayım, ona göre cevap vereyim de bilsinler.
Evet. Aynen.
Gerçekten mantıklı. Hele bir de flörtte yok yani. Kesinlikle red flag.
O zaman bu haftaki yargımızı da dağıttık.
Evet.
<laughs>
Bana da bir tane mesaj geldi. Tamamen tanımadığım birinden geldi bu arada, konuşmamızı istedi.
Gerçekten.
Aynen. Şöyle bir şey yazdı. Şu an tam net hatırlamıyorum. Ekran görüntüsüne asla bakmam lazım ama şey dedi. Diyelim ki misafirliğe çağırıyorsun birini ya da doğum günü mesela.
Evet.
Oradan şimdi ilham alacağım. Bir sana bir soru.
Tamam.
Doğum günü kutluyorsun arkadaşlarına. Bir yere gidiyorsunuz.
Hı hı.
O kişi, bana yazan kişi şey konuşmamızı istemiş. Bu çağırdığın insanların hesabını sen mi ödüyorsun doğum gününde yoksa herkes kendi hesabını mı ödüyor?
Hı hı. Hmm.
Bunu konuşur musunuz demiş.
Ya evet, bu kültürden kültüre çok değişiyor sanırım.
Belki de böyle bir şey. Evet.
Yani şöyle bir şey, bence hani sen çok böyle lüks ve pahalı bir yere çağırıp arkadaşlarını buna mecbur ettiysen bence sen <laughs> ödemelisin.
Evet.
Ama böyle her zaman gittiğiniz bir yerde hadi gelin 2-3 bir şeyler içelim, bir şeyler yiyelim diyorsan herkes ödeyebilir bence kendininkini.
Hı hı. Bence de çok absürt bir anda 50 euroluk hesaptan €250'ya çıkarmıyorum hoş yani.
Evet.
Yine normal dışarı çıkar gibi ama bence bu galiba birazcık daha Türkiye'de mekan ücretleri işte bir meyhaneye gidince vesaire o herhalde çok artıyor.
Evet. Hımm.
Belki birazcık daha çok Türkiye için geçerli bir soru olabilir.
Hı hı.
Böyle bir soru vardı sadece.
Ya, bu ülkede, özellikle yabancılarla bu konuda çok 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 rahatız bence. Yani kimse, hani, bu arada <chuckles> gerçekten şaka gibi, hani, hep böyle bize Alman, işte, usulü vs.
Evet. Hı hı.
falan derler ya, ben bunu bizzat yaşadım.
Hı hı.
Alman bir arkadaşımın da olduğu, takım arkadaşlarımı bizim eve çağırdım, ve, hani, kendimce çok mütevazi bir şeyler hazırladım, ettim ve çocuk giderken bana dedi ki, "Sana ne kadar göndermem gerekiyor?"
Hı hı. Hı hı.
Ben de dedim ki "Ne <chuckles> göndermen gerekiyor?"
Aa. <chuckles>
Dedi ki ama dedi, işte, hamburger yapmışsın, şunu yapmışsın, bunu yapmışsın. Dedim saçmalama dedim, hani, ben sana gelsem sen de mi bana yemek için isteyecek?
Ay. Demek ki isteyecek o zaman.
<laughs> Dedi ki ama dedi işte hani ben hiçbir şey getirmedim, kendimi kötü hissediyorum.
<laughs> O zaman.
Dedim ama canım ben seni eve çağırdım.
Evet.
Hani dışarıda buluşsak okey, herkes kendi işininkini ödese birazcık daha anlayacağım ama evime gelen misafire bilmiyorum yani para istemek.
Evet. Para istemek. Düşün Türkiye'de hani seni taşa gömerler herhalde yani hani seni topa tutarlar.
Evet, kesinlikle yani.
Hiçbir şekilde Türkiye'de ben düşünemiyorum ki arkadaşım eve gelecek ya da ben gideceğim arkadaşıma sonra benden para isteyecek evden.
Evet. Evet, yani utanç olurdu.
Şaka gibi gerçekten.
<chuckles>
Bir de bu eve çağırmayla ilgili gerçekten bak kültürler arası şey. Ben de Arjantinli bir tane arkadaşımın evine gitmiştik böyle grupça.
Hı hı.
O aralar da böyle çok yoğundu. Birkaç iş vardı falan. Aa dedim ya hani zaten çok yorgunsun bir de gidip eve temizlik yapacaksın falan. Hani çok uğraşma gibi bir şey söyledim. Hani kendini yorma sanki. <laughs>
Sanki çok yapacaktı. Ben çok merak ediyorum ama ne oldu?
Ay Türkçe bilmiyorlar diye rahat rahat şimdi anlatacağım.
Aynen.
<chuckles> Ondan sonra bana direkt dedi ki aydınlanma oldu gerçekten o an. Ha yok dedi biri hani evime birini çağırınca dedi ben önceden temizlik yapmıyorum. Gittikten sonra yapıyorum. Çünkü nasıl olsa kirlenecek dedi.
Tam gerçekten çok güzel bir mantık ama biz yapamayız.
Evet.
<laughs>
<laughs> Bizlik hiç değil. Ya ben böyle kala kaldım. Nasıl ya? Aslında bir yandan bakınca çok mantıklı çünkü arkadaşın gelecek diye full temizlik yapıyorsun, yoruluyorsun, enerjin kalmıyor, strese giriyorsun.
Evet. Doğru.
Halbuki zaten senin evine gelecek kadar yakın olan biri o ev pisse de yargılamaması lazım.
Doğru. Evet.
Yargılayacaksa da zaten o kişinin senin evinde işi yok.
Tabii ki.
Aslında böyle düşününce kızın yaptığı çok çok mantıklıydı.
Evet.
Sadece dedi hani bir tuvaleti temizliyorum dedi. O da zaten rutin hani temizliyorum dedi.
Evet.
Allah razı olsun.
Gerçekten evet.
Onun haricinde kız evi temizlemedi. Biz gittik ve kızın evine ilk defa da gidiyoruz, tamam mı?
A, hiç özenilmiyor yani. Rahat.
Hiç, gayet rahat zaten.
Evet.
Mesela salonun ortasında kocaman bir askılık vardı ve üzerinde çamaşırlar asılıydı. Evet, onu bile kaldırmamış.
Oha! Onu bile kaldırmamış. Anladım.
Yani şimdi yargılamıyorum tamamen sadece şey ama hani kültür farklılığı ister istemez gözüne çarpıyor yani.
Kültür farklı, evet. Evet.
Biz gittikten sonra temizlemiştir. Aslında makul çünkü biz
Ya da hiç temizlememiştir.
büyük ihtimalle
Ya şöyle bir şey var. Şimdi zaten bizim çoğu işte Avrupalıyla ya da artık Arjantin vesaire o kısımlarla da ayrıştığımız nokta zaten eve ayakkabıyla giriyorlar, tamam mı? Ve biz eve ayakkabıyla girmediğimiz için bile benim evime de geldiklerinde ev ne kadar temiz, bu evi nasıl temiz tutuyorsun demişlerdi ve hani temiz tuttuğum tek şey ayakkabıyla girmemek yani. Ona çok şaşırmışlardı mesela ayakkabıyla basmadığım için.
<laughs> Doğru, biz de ayakkabıyla girdik hep. Ben hiç uluslararası bir arkadaşımın evine ayakkabısız girdiğimi hiç hatırlamıyorum.
Tabii ki. Aynen. Tabii tabii.
Evet. Hatta Suriyeli arkadaşımın evine ayakkabıyla girmiştim yani.
Ya o da mı?
Evet.
Anladım. O modernleşmiş o zaman.
Evet. Buraya ayak uydurmuş gerçekten.
Yoksa mesela Bulgarlarda da şey var bu arada ve Yunanlarda da ayakkabıyla eve girmiyorlar. Balkanlara kadar öyle yani aslında Avrupa'dan kastım.
Aa, evet. İyi.
Evet.
Ama o demek ki Orta Balkanlarda, Orta Avrupa'dan itibaren ayakkabı ama bilmiyorum, garip garip.
Evet. Evet.
Bu ayakkabı meselesi de çok ilginç gerçekten. Mesela İrlandalı bir ev sahibimiz var. Asla bunun mantığını anlamıyor. Yani neden ayakkabı? Mesela şey oldu. Şimdi bizim ev direkt girişte.
Evet.
Evde de bir şeyin tamir edilmesi gerekiyordu. Ev sahibimiz de inanılmaz yaşlı.
Hı hı.
Tatlı bir adam büyük ihtimalle, hani yaşlıların da canı sıkılıyor ve bir şey ve biraz da para ödemek istemiyor herhalde, bilmiyorum.
Evet.
Mesela bir şey bozulunca ufak gelip kendisi düzeltmek istiyor böyle.
Hı hı.
Geliyor sosyalleşiyor falan da işte muhabbet ediyoruz.
Tabii eve de bakıyor. Ne yapıyorsunuz?
Eve de bakıyor aynen.
Kim yaşıyor falan filan.
İşte böyle bir kere, çok sık olmuyor ama bir kere gelmişti. Ondan sonra zaten hiç teklif etmedim. Hiçbir anlamı yoktu çünkü. Şöyle bir şey oldu. Adam içeri girerken dedim ki ya biz hani ayakkabımızı çıkarıyoruz. Terlik verdim adamın önüne. Aa tamam falan dedi. Terliğini giydi. İşte biraz böyle alet çantasıyla gelmişti. Orada bir şeyler uğraştı. Sonra tekrar minibüsüne geri dönmesi gerekti. <chuckles>
Terlikler dışarıya çıktı. Var ya.
Yani sen tekrar o ev terliğiyle tüm o yolu yürüyüp minibüsüne gidip bir şey alıp geliyorsan ve tekrar terlikle içeri girdi. Hani ne anladım ki o zaman ondan?
Tamam. Ben sana aynısını anlatacağım.
<chuckles>
Bu ilk evimize taşındığımızda Dublin'deki bizim de aynı şekilde ev sahibinin evde tamir edeceği bir şey vardı.
Hı
Ve neyse ilk geldiğinde biz dedik ki biz evde ayakkabı giymiyoruz.
hı.
Adam aşırı mutlu oldu. Dedi ki evime tertemiz bakmışsınız işte. Dedi ki evde ayakkabı giymiyor musunuz dedi. Çok teşekkür ederim, hani böyle bir şey beklemiyordum falan filan dedi.
Hemen kiraya indirim.
Gerçekten çok mutlu oldu. Neyse ikinci defa geldiğinde adam kapıyı açtık.
Hı hı.
Apartmanda kalıyorduk.
Hı hı.
Bekliyoruz işte asansör geldi. Adam asansörden elinde ayakkabılarıyla çıktı. Abi asansörle çıkarmış.
<laughs>
O çoraplar asansöre basmış ve o çoraplarla eve girdi. Yani var ya hiç anlamıyorlar ya.
Çıldıracağım.
Amacını anlamıyorlar yani.
Evet. Mantığı oturmuyor onlarda. Hani o ayrım ev ve dışarı ayrımı yok.
Evet.
Ya nasıl o çorapla sen geldin ve hayat temiz olduğunu düşünüyorsun mesela.
Gerçekten. Sonra dedim ki zaten yok hani aslında o kişi yani çoraplarına da güvenmeyeceksin. Hani <laughs>
Evet. <chuckles>
Yani cidden galoş ya. Ben sonra zaten galoş aldım.
Aynen.
Full galoş aldım.
Aa, gerçekten mi?
Evet, galoş aldım.
Evde şu an galoş mu var?
Var, evde galoş var. Yapacak bir şey yok. Anlatamıyorum çünkü herkese. Ve
O galoşla çıkar tekrar her girdiğinde yeniletirsin. En azından galoşu.
ay gerçekten gerçekten bak bazen hani ciddi anlamda arka bahçede bir şey yapacaksak falan böyle önünü kestiğim oluyor.
Evet.
Hani böyle diyorum ki ay şimdi bunlar ay, ayakkabıyı çıkartmayı unuturlar. Ben de her seferinde söyleyemem diye geriliyorum.
Peki çocuk doğum günü partileri evde yapılan. <chuckles> Biraz da bunun hakkında konuşmak ister misin?
<gasps> Ben katıldım.
Evet.
Hatta işte şimdi ismini de söylemiyorum. Nokta nokta ablacığımın çocuğunun doğum gününe gittik.
Evet. Hı hı.
Allah'ım çok üzüldüm. Çok üzüldüm.
<laughs> Çok hüzünlü bir gündü gerçekten, üzücü bir gün.
Gerçekten o gün 10-15 tane çocuk birikti evin içinde.
Gerçekten.
O çocuklar bir içeriye gidiyor, bir dışarıya gidiyor, bir içeriye gidiyor, bir dışarıya gidiyor. Dedim ki ya siz, dedim, neden evde yapmak istediniz? Çocuk istemiş. Ben dedim çocukların fikrine bu kadar <laughs> çocukların kesinlikle fikrine bu kadar değer vermememiz lazım dedim.
Çocuk mu yapacak temizlik? Çocuk yapacaksa okey. <chuckles>
Yani çocuk her şeyi ister çünkü.
Evet, pedagoji de bunu söyler yani. Her şeye evet dememen lazım.
Aynen öyle. Her şeye evet dememen lazım. Ben o gün çok üzülmüştüm ablacığıma.
<chuckles>
Çünkü hani hayal bile edemiyorum.
Evet.
O çocuklar girdi çıktı, girdi çıktı. Camların hepsini ellediler. Her tarafta ellerinde kırıntılı bir şeyler yediler.
Ay! Evet, o çok kötü işte. Elinde bir şey yiyerek çocuk gezdiği an böyle damarım atıyor yani.
Evet, kesinlikle.
Çünkü o koltuğa dokunacak, kumandaya dokunacak, her yere dokunacak, kırıntılar.
O elleri zaten ya elleri böyle saksak olmayan çocuk yok bence. Ben çocuk elinden tiksindiğim kadar hiçbir şeyden tiksinmiyorum.
<chuckles>
Abi çünkü ne yeseler, ne yese yalıyor bilmem ne. Eli pis yani. Çocukların eli mütemadiyen pis hani.
<chuckles> Bir tane şey vardı, TikTok mu, meme mi bir şey vardı.
Hı hı.
Çocuk geliyor, küçük bir çocuk senin kulağına bir şey söyler, %90 cips kokusu ve <chuckles> Aynen.
Evet, gerçekten %5 bilgi. %5 pis, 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 pis.
Aynen.
Gerçekten öyle.
<chuckles> Ay, çocuklar bir de çok
Bir de kendi çocuğun olsa biraz daha kontrol altında tutarsın ama hani çocuklarının arkadaşları geliyor bir de. Aa, ben o gün unutamıyorum. O gün benim için bir travma olmuştu.
çok travma.
Hani kendi evimmiş gibi üzüldüm.
Gerçekten.
Çok üzüldüm ben yani. Dedim nasıl temizlenecek bu ev sonra?
Bir de çocuklara dair iğrendiğim şey içtikleri su bardakları.
Aa, gözümde canlandı şu anda.
<laughs> Ya mutlaka nasıl yapıyorlar bilmiyorum ama içiyor bırakıyor, içi kırıntılı oluyor. <chuckles> Allah'ım, böyle düşününce tüylerim diken diken oluyor gerçekten.
<laughs>
<chuckles>
Şu an gözümde canlandı gerçekten. Ya biz gerçekten bu arada ben şunu da düşünüyorum.
Gel.
Hani Şimdi bu ülkede arkadaşlar evinize böyle bir işte temizlik hizmeti alamazsınız. Yani Türkiye'deki gibi kolay değil diyeyim. Gerçi Türkiye'de de zor şu an artık biliyorum.
Evet. Evet.
Ama maddi açıdan demek istemiyorum. Demek istediğim burada böyle bir hizmet sağlayan kimse yok.
Arkadaşımızın anlattığını hatırlıyor musun? Yeni eve taşınırken boş eve temizliğe çağırmışlardı.
Hı.
Camları falan silerken evde ayakkabıyla temizlik yapıyordu. Hatırlıyor musun?
Evet.
Şimdi nasıl güvenip çağıracaksın?
Bir kere de böyle bezin iğrenç bir yerde kullanılıp bir de mutfakta kullanıldığını gördükten sonra bırakmıştı.
Temizlik anlayışlarımız farklı.
Onu da hatırladım şimdi.
Aa, gerçekten evet.
Neyse kısacası burada temizlik hizmeti alamazsın asla. Bu yüzden de ben böyle bir temizlik manyağı olduğum için değil ama benim şöyle bir korkum var bu ülkede. Bir gün ev çok pislenecek ve ben onu <laughs> temizleyemeyeceğim ve temizlikçi de çağıramayacağım. Hani bundan <laughs> korktuğum için gerçekten hani hep çok pislenmeden kontrol altına tutmaya çalışıyorum.
Hmm.
Yoksa çok güzel, temiz bir evim var, çok böyle şeyim diye değil ama ben ev pislenecek diye korkuyorum.
Anlatacağım şeyi de buldum bu arada. Pislikle ilgili şöyle bir, bu aynı Arjantinli arkadaşım temizlikle ilgili bir algısını söyledi.
Hı. Hı hı.
Şey dedi, aa dedim biz hani evi çok temiz tutarız. O böyle işte o lafın arkasına söyledim. Hani biz öncesinde de ay dedim hani Türkiye'de o misafirliğe çok önem verilir.
Hı hı. Evet.
Mutlaka öncesinde büyük temizlik, hazırlık bilmem ne yapılır genelde falan dedim. Kız şöyle bir tepki verdi. Aa cidden mi?
Aa cidden mi? Hiç duymamış yani böyle bir konsepte.
Şey dedi ki şaşırdım.
Şaşırdım.
Evet. Dedim ki pardon.
Ay ne kadar farklı.
<chuckles> Hayır dedi ki Türklerden beklemiyordum dedi.
Oha. Ne? Şimdi var ya buraları bipliyoruz da çok affedersiniz siz götünüzü yıkamıyorsunuz. Literally yani. Türklerden mi beklemiyordun?
Evet.
Sen gözünde götünde kıtır kıtır bokla geziyorsun.
Ben de şok oldum. Nasıl yani dedim.
Ya bunu sana nasıl söyleyebilir?
Evet bir de bana hayır ama şöyle oldu kız. Anlık aa dedi gerçekten Türkler öyle temizler mi gibi bir şey söyledi.
Sen manyak mısın?
Anlık boş bulundu. Kız hani içindekini söylemiş ve ben biraz üstüne gittim kızın.
Tam işte ama içindekini söylemiş yani.
Nasıl yani? Hani neden böyle diyorsun? Neden şaşırdın? Sen öyle düşünmüyor musun falan diye. Çünkü bu bilgiye şaşırması, aa oha şaşırdım falan gibi bir şey söylemesi ne alaka? Türkler çok temizlik yapar. Buna neden şaşırıyorsun ki yani? Hani bu biraz şey geldi.
İnanmıyorum.
Ön yargı gibi geldi biraz.
O zaman bana aynı zamanda da çok cahillik geldi bu arada.
Evet, evet.
Çünkü yani Türkler çok temizliğiyle öne çıkmış bir millettir zaten.
Şöyle bir örneklem verdi. İşte çok küçük bir örneklemi var.
Hı hı.
Dans ediyor kız. Yani neredeyse profesyonel olarak yıllardır sürekli dans kamplarına gider. O dans işte sosyal klaplarına gider her hafta falan.
Orada dedi, neden işte şaşırmasının sebebini de şöyle söyledi. Orada 2-3 tane Türk erkek partnerim vardı dedi. Çünkü hepsi ter kokuyordu dedi bana.
Ya ne alakası var?
Ne alaka gerçekten? Bu bağlantıyı nasıl kurdun? 1-2 kişi. Abi dans ediyorsunuz orada, terliyorsunuz, içiyorsunuz.
Tabii ki terleyecek.
Hepiniz ter kokuyorsunuzdur orada yani.
Evet.
Ben de hani o yüzden belki de ve saçları yağlıydı falan dedi. Ben de o yüzden belki çok özen göstermiyorlardır diye düşündüm.
Bence sallamış böyle hani bir şeyin arkasına tutunmak için yani.
Evet.
O böyle mikro düzeydeki ırkçılığını örtmek için böyle bir şey uydurmuş da olabilir gerçekten.
Evet. Evet. Ben de onu ikna odasına kapattım.
Aa.
<chuckles> Oturttum sandalyeye.
Evet, iyi yapmışsın. Ne demek istiyorsun?
Dedim ki şu şöyle değil, bu böyle değil, şu yanlış, bu falan ve doğruları anlattım gerçekten.
Gel, çok iyi yapmışsın ya.
As bayrakları as as gerçekten <chuckles> sırtımda bir Türk bayrağıyla geziyorum yani.
<chuckles> Gerçekten öyle ki zaten her şeyimiz yani.
<chuckles>
Ben her gerçekten bu ülkede her yaptığım şeyi yaparken bir taraftan da diyorum ki aman şimdi şunu yaparım, Türkler böyle derler.
Temsil ediyoruz.
Hani bunu gerçekten kafamın bir köşesinde hep tutuyorum ve ona uygun yaşamaya çalışıyorum elimden geldiğince.
Evet.
<laughs>
Şeref madalyasını <chuckles> takdim ediyorum. Ama şey mesela bana mesajlar geliyor. Bilmiyorum belki şimdi Instagram'da, Twitter'da, orada burada gördüyseniz videolarımı.
Hı hı.
Ben işte ofis arkadaşlarıma Türk yemekleri tattırıyorum. İlk başta bir böyle ayran videosu çekmiştim ve hiç böyle normal içerik üretiyordum ama biraz daha diyetisyenlik yönüyle üretiyordum.
Evet.
Ve ondan sonra ofis arkadaşlarıma ve ofisimi göstermeye başlayınca çok ilgi çekti ve ben de oraya biraz odaklandım. Böyle Türk yemeklerine tepkilerini falan çekiyorum. Bana böyle mesajlar geliyor. Çok mutlu ediyor gerçekten. Hani ben hiç bu başlangıçta böyle bir niyet yoktu ama aslında biraz buna hizmet ediyormuşum. Sonradan anladım.
Hı hı.
Şey diyorlar mesela, ya işte çok güzel Türk kültürünü, Türk yemeklerini tanıtıyorsun, Türkiye'yi tanıtıyorsun falan.
Evet.
Aslında hani hadi Türkiye'yi tanıtayım diye başlamamıştım ama aslında bir yandan burada yaptığımız dediğin gibi her şey biraz da ülkeyle ilgili.
Evet. Evet.
Çünkü daha önce Türk'le tanışmadılarsa ilk izlenim bu olacak yani hani.
Kesinlikle katılıyorum.
O yüzden sırt...
Bir de burada hep diyorlar ki ya bu Türk kızları hepsi çok güzel.
Ay.
<laughs> Bizim yani eski projemizde gerçekten şöyle bir bakardın en güzel Türk kızlarının olduğu takımdı.
<laughs> Evet.
Gerçekten evet anıyoruz.
Gerçekten. Evet. <laughs> Umarım beğenmişsinizdir.
<laughs> Aynen. Evet.
Beğendiyseniz gerçekten bunları dinlemek biraz şey olabilir. Hani bu abone ol ve videoyu beğen.
Evet.
Ama bu gerçekten içerik üreticileri için önemli. Çünkü eğer bu sohbetten keyif aldıysanız bırakın hani etkileşim verince başkalarının da önüne düştüğü için onlar da keyif almış oluyor.
Kesinlikle.
Böylelikle hep birlikte daha büyük bir grupla sohbet ediyoruz. O yüzden beğendiyseniz beğenmeyi ve yorum yapmayı ve başka nelerden konuşmamızı istiyorsanız yazmayı unutmayın.
Evet. Lütfen lütfen bize mesaj atın.
Evet.
Özel Instagram adreslerimizden olur, ortak hesabımızdan olur, mail olur, anonim olur, isminizi paylaşmayız, değiştiririz, ne isterseniz yaparız ama sizin hayatınızdaki kaosları konuşmayı çok istiyoruz.
Evet, mail olur, açıklamada olacak. Evet. <chuckles> <chuckles> Evet.
Lütfen bize yazın.
Görüşmek üzere. Bay bay.
Görüşürüz.